Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an uçuyoruz. Umarım böyle devam eder. Bunun nedeni de Elon Musk'ın az önce attığı, yani iki üç saat önce attığı tweet arkadaşlar. Bunun devamı şöyle diyeyim arkadaşlar. F E D toplantısında çıkacak kararında olumlu olacağı bir nevi netleşti. Yani şöyle diyebiliriz, faiz, faiz kararını Amerika stabil tutabileceği netleşmiş arkadaşlar. Bu da zaten yansıyan haberlerden, benim gördüğüm haberlerde bu şekilde arkadaşlar. Ayrıca şunu da belirtmek isterim. Diğer bir konu ise e, bu size de, e, Biden'la Erdoğan görüşmesi. Onun da olumlu geçeceği düşünülüyor zaten arkadaşlar. Yolumuz açık. Şunu diyeyim, yolumuz açık. Eğer en büyük şey arkadaşlar, en önemli şey Elon'u Twitter'dan takip etmeniz. Yapacak başka bir şey yok. Olumsuz bir tweet'ta nakite geçebilirsiniz. Yani şu, şu an ne analiz işler ne bir şey arkadaşlar. Yolumuz aç-, açık. E, tırmanış çok iyi. E, güzel şeyler bekliyorum. Hep demiştim zaten size. Ama şunu diyeyim arkadaşlar. Elon'u takip edin. E, ne olur ne olmaz kendinizi sağlam alın.